Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sadece e, bir, bir şey mi? Tabii bir şey oynuyorum. Ya, oyunun ismini bilmiyorum ama bakın şurada yazıyor zaten. Bam bam ka, kı, kında kreşiymiş ya. Kre, şimdi bir oyunda bir kreşte başlıyoruz arkadaşlar. Sonra o kreş aslında iyi bir, yani böyle canavarlar aslında iyi biriymiş eskiden o kreşte. Ama artık ee, ama artık böyle kreş eskide eskiden hiç kimse gelmedi. Buraya da insanlar işte işe iş buraya işe çevirdiler. E, artık buraya aslında insanları öldürmek için çağırıyor. Buraya da abi ya. Yine mi? Üstü yapmam lazım. Sonra bu saate basacağız arkadaşlar. Saate basın basın basın. Ya bu bakın gördüğünüz gibi şirkete dönüşmeye başladı. Neyse şirketimi anlamadım. Onu siz görmüyor musunuz? Bakın bu mavi kartı aldınız ya. Şimdi şuraya gidin. Tıklama yeri var zaten. Kız, kız topla. Heh. Şimdi gidiyoruz pil toplamaya. Bir toplayayım da. Ya pek hızlı koşmayın. Enerjinizi. Hızlı koşunca zaten hızlı koşmanız bitiyor bir süre sonra. Bir de çok az. Tamamdır. Abi drone gelsin ya. Böyle bekleyemem ben hep. Oğlum gel artık drone ya. Gelir. Şimdi gelecek. Hadi hadi bekliyorum. Ha. Şimdi yanımıza çağırırım bir. Sonra şuraya bas. Hop. Açıldı. O, o ne lan? Arkadaşlar gördünüz mü? Ne olduğunu gördünüz mü siz onun? Arkadaşlar yorumlara bunu yazın. Bu oyunu oynadıysanız ve bu bu pembenin ismi neyse bunu yorumlara yazar mısınız? Hayır, ismini biliyorum. Ama sizce bugünkü konuğumuz ne olsun yorum yazmada? Bence şimdi arkadaşlar sizce bu canavarlar ne zaman, yani bunu şey işte bu yorumlara benim söylediğimi yazın. Arkadaşlar oha dur. Ben onu söyleyeceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi Siz eğer böyle bir kreş görseydiniz ne yapardınız? Bunu yorumlara yazar mısınız? Eğer böyle bir kreş gibi bir yer görseydiniz ne yapardınız? Kaç kişi lan? Ha, üç kişiymiş. Ama diğer adam nerede bu arada? Madem üç kişiyiz diğer nerede? Ha orada. Bak bak kız oyunu bile bile oynuyor. Hemen drone'umuzu yanımıza çağıralım. Sonra şuraya bas lan diyelim. Tamam. Bastık. Hani şurada bir tane yer çıkıyor ya. Bu, bu çekiçle alın bu çekici. Sonra koşun. Ya ne kadar hızlı koşarsanız o kadar da koltuğa bineriz. Çünkü oyun koltuklu moltuklu. Yani koltuklu. Bakın arkadaşlar. Sizce bu yeşil canavar niye geldi? Bu kreş. Ya arkadaşlar kreş aslında güzel bir yer. Bunu kötü göstermek için yapmışlar. Ya oyun güzel ama böyle yeşil canavar falan. Ne diyor lan? Bak bak şuradaki. Ah, hadi gidiyoruz. Ar kaç oğlum arkada kaldın. Görüşürüz. Şuradan zıpla. Niye oraya gitmekle uğraşıyorsun? Tamam bu pembeydi diye biliyorum. Zaten onu gördünüz pembe. Bu yeşil. Bu yeşil ha. Bu kırmızı. Lan bu kırmızı. Kırmızı ya bu. Bu kırmızıydı. Şu, şu da turuncuydu. İşte turuncu. Bu da hangi renkti ya? Beyaz mı yapak ki? Mavi diye. Açıldı. Abi geliyor abi korkuyor. Abi cidden korkuyorum geliyor. Geliyor lan. Allah bu üstümüze üstümüze gelirse arkadaşlar işimiz bitti bizim. Öldük biz öldük. Üstümüze geliyor mu? Üstümüze mi geliyor? Abi geliyor abi abi. Ana ana. Geliyor geliyor. Bas şuraya bas. Lütfen bas. Hadi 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 hadi.
Şuradan git. Arkadaşlar ben bu oyunu bitireceğim. Al durum. Ana düştü aşağı. Arkadaşlar ben bu oyunu bitireceğim. Nasıl bir oyun ya? Arkadaşlar like atarsanız em, yarın da Roblox videosu geliyor. Cidden. Yarın da bir Roblox videosu. Şimdi biz em, biz kırmızı şunu açabiliriz ancak. Hmm. Şimdi drone'umuzu yanımıza çağıralım. Şuraya bas. Şuraya bas. Ha. Ha dur. Şurada bir şey mi? Aa burada bir şey var. Aa. Şimdi bas. Ha, şimdi basar galiba. Ha. Durun onu şuraya yapacağım. Çünkü pek gerekli olan bir şey değil duran aşağıda galiba. Bir ses dur. Şunun sesini açayım. Oğlum ne oluyor? Diğer rolde arkadaşlar tek ben varım şu an. Aynen tek ben varım abi. Dikkatli olmalıyım. Şuraya bas ha. O bir yere geliyor. Aşağı atlayamıyorum. Burada dursam ne olur? Ha? Ya aşağıda ne olacak arkadaşlar? Oğlum. İlla böyle biniyor. Ha şuna basacağım. Hadi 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 aşağı aşağı. Drone'umu getirmeyeceğim. Hmm. Umarım orası karanma, karanlık olmaz. Yoksa işim bitti. Eyvah eyvah. Ne oluyor lan? O ne? Şuradan nereden çıkacak? Anne! Lan ne oluyor? Aa, o ne? O ne? O ne? Aa! O ne? Durun bu video şu o ne dedi? Ne bu ne? Neymiş? Kılıç var. Ne olacak şimdi? Dur. En baştan başlıyor. Neyse arkadaşlar. Durun bir. Basınca ne oluyor? Belki bir daha devam edecek mi bu? Ben bir bakarım da. Devam edecek mi cidden?
Abi yine devam ediyor ya. Aynen devam ediyor. Arkadaşlar bunun ikincisi çıkacak. Ee, bunun ciddi ikincisi çıkacak. Bu mavi. Arkadaşlar bunun ikincisi çıktığında abacağı ne olacak? Neyse. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Ve bay bay.